Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size gerçekten güzel bir konudan bahsedeceğim. Gerçi güzel konu diyorum ama bütün videolarımda bu cümleyi duyarsınız. Gerçekten güzel bir konu. Niye arkadaşlar bütün videolarımda bunu dile getiriyorum? Gerçekten de güzel zaten. <laughs> Şimdi işin şaka bir tarafı, güzel ve eğitici, öğretici bir kanal arkadaşlar. Bu kanalın içerisindeki bütün videolara eğer göz atarsanız gerçekten eğitimden ve öğretmekte, daha doğrusu öğretici videolardan başka bir şey bulamazsınız. Ve şöyle bir kanal arkadaşlar, teknolojiye tamamen ayak uyduran bir kanalda. Çünkü teknolojinin özellikle inşaat sektöründeki etkisini gösteren örnekleriyle tutun, daha nasıl pratik yöntemlerle, ezberden uzak bir anlatım tarzıyla daha nasıl iyi bir şekilde şekillendirebiliriz? Bu konulardan bahsedeceğiz. Bugünkü konumuz arkadaşlar drone. Bir drone'un tanıtımı size yapacağım. Peki drone tanıtımını yaparken niye drone mesela? Şöyle, inşaat sektörüne gibi ne gibi katkısı var? Mesela bu çok önemli bir husus örnek olarak. Drone'u anlatıyoruz ama niçin drone? Yani drone'un inşaat sektörüne olan etkisi ne? Bu önemli. Şimdi arkadaşlar drone'un inşaat sektörüne olan etkisi şu. Öncelik olarak arkadaşlar yapılacak olan inşaat alanlarının, inşaat bölgelerinin daha yapılmamışken, daha proje aşamasındayken drone'u bir uçuruyorsunuz arkadaşlar. Veriyi fotoğraftan bilgi elde ederek rölevesini, yani plankotesini, aynı zamanda oranın eğimini, yükseklik analizlerini çok rahat kısa bir zamanda elde edebilirsiniz. Bu yüzden bu çok önemli arkadaşlar. Sadece bu değil. Bina rölevelerinden tutun, örnek olarak ağaçlık kısımlarından, arazi gibi bir sürü aslında şey yapabilirsiniz. Örnek bulabilirsiniz. Özellikle arkadaşlar enerji firmalarının en çok kullandığı sistemlerden biri drone sistemi. Drone'u yaparak örnek olarak şöyle diyeyim ben size. Bir yerde diyelim ki enerji hattı geçecek. Elektrik direklerinin geçeceği bir hat olacak. Bunu çok rahat bir şekilde yaklaşık 7, 8, 9 kilometre karelik alanlara çok rahat bir şekilde zamandan kazanç sağlayarak bunu elde edebilirsiniz. Verileri elde edebilirsiniz. Şimdi benim bugünkü konum dediğim gibi başta da drone. Drone'u birazdan size anlatacağım. Bir tanıtımını yapacağım. Drone nasıl kullanılır bunu anlatacağım size. Öncelik olarak arkadaşlar bizim elimizdeki drone arkadaşlar DJI Mavic 2 Pro arkadaşlar. Arkadaşlar şu şekilde bir drone. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde bir drone. Şimdi bu drone'un açılış şekli nasıl onu bahsedeyim önce size. Öncelikli olarak arkadaşlar üstte duran iki tane ayak var. Şöyle göstereyim size. Pervanesi var. Bunu eğer üstte ise arkadaşlar, bütün drone'larda bu geçerli bu arada. Yana doğru açılır. Yani şu şekilde arkadaşlar. Bakın yana doğru.
Üstteki pervaneler yana doğru. Alttaki pervaneler de arkadaşlar sistemi hep her zaman aynıdır. Bütün dronlarda aşağı doğru. Bakın aşağı doğru çekerek oluyor. Şöyle klavyemizi buraya alalım. Bu şekilde drone'umuzu koyduk arkadaşlar. Hatta şöyle. Evet, drone'u koyduk. Drone'u koyduktan sonra arkadaşlar eksik olan kısımlarımız var. Pervanelerimiz nerede? Bunları yapma aşamasına geçelim şimdi. Bulamadık. Şöyle pervanelerimiz burada. Şimdi pervaneleri takarken yine dikkatli olmamız lazım. Arkadaşlar şöyle diyeyim ben size. Şimdi fark ettiyseniz şurada beyaz bir şey var. Gördünüz mü? Aynı şekilde drone'da da. Bakın burada beyaz var örnek olarak. Şurada beyazlık yok. Bu beyazlık onun beyazlığının üstüne gelecek şekilde ayarlanıyor. Bakıyorum burada beyazlığım var. Burada da beyazlık var. Hemen üstüne koyuyorum arkadaşlar. Üstüne basıp arkadaşlar kilitliyorum. Mantığı bu. Tekrar bakıyorum. Beyazlık yine aynı şekilde. Beyazlık burada. Arkadaşlar bastırıyorum ve kilitliyorum. Aynı şekilde bu da. Bastırıyorum, kilitliyorum. Bastırıyorum ve kilitliyorum. Bu şekilde drone'u arkadaşlar yaptık. Peki bundan sonraki süreç ne? Arkadaşlar el ünitesi vardır. El ünitesinin şöyle özellikleri var. Kumanda sistemi diyelim. Kumandası şöyle. İki sistem kumanda var. Bir smart, bir de kendi normal telefona bağlanan şeyler, dronelar oluyor. Şimdi öncelik olarak bu smart olmadığı için bu telefona bağlanması lazım ki uçuş takibini yapabilmek için. Şimdi bunu da şu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bir kumanda. Şöyle göstereyim. Ha bu arada son olarak şeyini göstereyim arkadaşlar. Drone'un son hali bu şekilde. Yere düzgün bir şekilde bırakıyorum. Bıraktıktan sonra kumanda. Bakın şu şekilde bir kumanda. Kumandayı arkadaşlar önce antenlerini açıyorum. Antenlerini açarken bakın açtım ve şöyle ya sağa ya da sola doğru çeviriyorum. Sola doğru çevirdim. Aynı şekilde bunu da açıyorum. Yine sola doğru çevirdim. Bu şekilde açtık. Bir de arkadaşlar telefonun gireceği bir alan vardır. O da şu şekil. Şuradaki alanlar, bakın göstereyim size. Şuradaki alanları bu şekilde açıyorum ve açtım. Açtıktan sonra telefonu çok rahat buraya yerleştirebilirsiniz. Bir de joystick dediğimiz kısımları var arkadaşlar. Joystick kısımları genelde şurada arkadaşlar buradaki yeri, aparat yeri var burada. Buradan bulabilirsiniz. Bakın şurada joystick yerleri var. Bunları çıkardığımız zaman şöyle şuradan çıkardığımız zaman şurayı arkadaşlar vidalı zaten. Bu şekilde buraya vidaladım. Bu örnek olsun size. Gerisi kalsın. Diğeri burada zaten. Tekrar çıkarıyorum.
Yerine takıyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra arkadaşlar drone'ların şöyle bir özelliği vardır. Öncelik olarak telefonu buraya bağladınız ya. Bunun bir de kablosu vardır. Hemen bakayım ben. Şöyle bir kablosu vardır arkadaşlar. Telefona bağlanması için. Şurada yeri var zaten. Buraya takıyorum ve telefonu buradan bağlıyorum. Olay aslında bu. Peki bunu nasıl açıyoruz? Önemli olan bu. Şu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Telefonu diyelim ki buradan USB ile bağladık. Şuradan telefonu buradan bağlıyoruz arkadaşlar. Şu an telefon olmadığı için bu şekilde telefonu direkt buraya bağlıyoruz. Başka bir şey yok. Ondan sonra arkadaşlar şöyle şurada düğmeleri var. Şurada power düğmesi var. Bir kere tıkladım. Sonra diğerini uzun tutuyorum. Şöyle tekrardan. Bir defa tıkladım. Sonra diğerini uzun tutuyorum. Açıldı. Açıldıktan sonra drone'uma bir defa tıklıyorum. Gerisini uzun tutuyorum tekrardan. Zaten ses geldi. Hani kamerada da görüldüğü üzere bu şekilde drone'umuz açıldı. Drone'umuzun açılış şekli bu. Arkadaşlar bu videoyu ben kısa tutacağım. Diğer videomuzda telefon bağlantısını, uçuş planı ayarlama bu gibi kısımlardan bahsedeceğim. Şu anlık bu bilgi bu kadar. Drone'umuza size veda edeceğiz. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Diğer videolarımız tamamen drone üzerinde olup röleve alma, plankote alma, bunlar nasıl alınır, nasıl yer kontrol noktası belirlenir, <clears throat> proje üzerinden nasıl 3 boyutlandırılır, Agisoft mu kullanıyorsunuz, hangi programları kullanıyorsak tek tek size anlatacağım. Genelde Agisoft ve arkadaşlar Pixoft var. Tabi bunlar arttırılabilir, bir sürü program var. Bu şekilde kullanacağız. Diyeceklerim bu kadar. Tekrardan yine diyorum, sağlıcakla kalın.